Sri Lanka programımızın Filler Diyarı Pinivala'dan sonraki durağımız Dambula oldu. Bu bölgelerde bol yağış var. Hakeza araçtan iner inmez olluktan boşalırcasına yağan yağmurdan bizi şemsiye kurtardı. Gideceğimiz ilk yer olan mağara tapınaklarına deyim yerindeyse sürünerek çıktık. Her tapınakta olduğu gibi yalın ayak yağmur altında girdik. Bu arada bizi tapınağın bahçesinde ilk karşılayan maymunlar oldu. Burada büyüklük sırasına göre 5 adet Budistlere ait mağara tapınağı var. En büyük olandan başladık. Mağara girişinden itibaren Budizmle alakalı birçok objeler görmeye başladık. Yatan heykeller, etrafı desenlerle süslenmiş resimler vardı. Budizmin sembolü olan stupa koskocaman mağaranın içine sığdırmışlardı. Stupa'nın ne olduğunu söyleyelim. Kubbe şeklinde benzeyen fakat çan gibi üst tarafı konik olan yapı. İçinde çeşitli Budizmle alakalı ögeler var. Mağara tapınağında en çok ilgimizi çeken tavana yapılmış şekil, desen ve resimler oldu. Bu da en küçük mağara. Dambulla'daki mağara tapınağı.
Bu da en küçük mağara. Dambulla'daki mağara tapınağı. Diğer mağara tapınaklarından sonra Hinduların bir adet tapınağı vardı. Aynı inançtan olmasına rağmen yan yana asırlar boyu beraber yaşamışlar. Mağara tapınaklarından çıkıp yürüme mesafesindeki Altın Tapınağı'na yine yağmur altında gittik. Devasa Buda heykeli altın renginde boyanmış karşımızdaydı. Hemen yanında bu heykele hizmet götüren keşişler tek sıra olmuş durumda gördük. Bu da heykelinin karşısında koskocaman bir stupa yapılmış. Bu da altın rengi boyanmış. Buradan ayrılırken yol üzerinde kobra yılanı oynatan bir yerli müzik eşliğinde bize gösteri yaptı. Seyrederken dahi insan ürperiyor. Sonra aracımıza binip Sigiriya'ya doğru yol aldık.